iki bin on bir yılında buraya ceyran alamayınca aklıma bu geldi. Önce pervaneyi aldım, onu kurdum. Ondan bir aydınlatma yaptım. Sonradan güneş panelleri aldım. Ondan sonra normal ceyranı elde ettim. Yani iki yüz yirmi ceyranım var şu anda elimde. iki bin on bir yılında bir hesap çıkardılar bana. yirmi beş milyar para istediler o zaman. Evet. O da çok geldi. Onu önce kendim düşündüm, böyle yaptım yani. O zaman ilk kurduğum zaman iki bin lira falan bir masrafım olmuştu. Sonra da ilaveten güneş panelleri aldım. Bir iki bin lira da onlara verdim. Ve onda bir ücrete hallettim. Ve sekiz senedir de kullanıyorum yani. Hiçbir şikayetim de yok. Ya yazın ben şimdi devamlı burada bahçe olduğu için sulama ağırlıklı. Onun için iki tane dalgıç pompam var, iki tane kuyum var. İkisinde istersem dalgıçları çalıştırıyorum, istersem normal santrifüj var. Aşağı onu kuruyorum. Altı santrifüjden su çekip depolarımı dolduruyorum. Ondan sonra damlama sistemi var her tarafta. Damlamayla sulama yapıyorum. Hepsi buradan oluyor. Aydınlatmam, evde televizyonum, buzdolabım, elektrik süpürgesi, her tür her imkan çalışıyor yani. Ya işte bu sekiz yıldır normal elektrik olsaydı aşağı yukarı sekiz on milyar lira para öderdim. Ama ben şu anda onun yarısı kadar ödemedim bile yani. Her ihtiyacımı görüyorum. Her türlü elektrik aletim var burada. Bütün şeyleri kendim yapıyorum. Burada kaynak bile yapıyorum ben yani bu şey. yirmi dört volt ceyranımı iki yüz yirmi volta çeviriyor. Bunu açtığım zaman her yerde iki yüz yirmi ceyran. Bundan santrifüjlerimi çalıştırıyorum. Su çekiyorum. Elektrik süpürgesini çalıştırıyorum. Elektrikte ne ihtiyacımız varsa onları görüyoruz.